Onu da yapıştır. <laughs> Tutuyorum ben seni. Sallamak iyi bir şeymiş baba bu.
Sen salla.
Sallayayım o zaman. Sallayayım.
Herkese burada arkadaşlar. Bugün sizlerle
Sallanmadan.
heyecanlıyım çünkü neden? Yıldızlar. Öyle görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, yıldızlarla, bu yıldızlarla beraber Elif'in tavanını süsleyeceğiz ve gece parlamasını göreceğiz.
Arkadaşlar. Evet, şimdi parlamıyor değil mi? Gece pas parlıyor.
Evet, geceleri çok güzel parlıyor. Sanki uzaydasın değil mi? Gökyüzündesin gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bunları tavanımıza yapıştıralım. Elif de gece nasıl parladığını tekrar çekelim akşam olunca, tamam mı? Unutma ama. Akşam olduğunda çekmeyi unutma.
Bakın.
Elif'in dev eşeği. Çok mu seviyorsun? Oyuncaklarını çok seviyor Elif. Arkana bak. Göster bak bütün oyuncakları. Bebekliğinden beri bunlar Elif'le birlikte.
Bebekliğimden beri bunlar. Şunlar.
Bunlar Elif'le birlikte.
Hepsi bebekliğimden beri var.
Evet. Hadi gel yapıştırmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar çift taraflı bantla Elif bunların arkasına bant yapıştıracağız.
Hayır, hayır.
Bunları da tavana yapıştıracağız.
Ama yumuşak çift taraflı bant olacak.
Şöyle olacak. Tamam hadi. Evet arkadaşlar, bakın Elif böyle arkalarına çift taraflı bantla yumuşak yapıştırıyoruz böyle.
Ama yumuşak. Şunu yapıştır.
Şöyle arkadaşlar.
Allah şöyle yapıştır.
En son bunların bu tarafını çıkartıp tavana yapıştıracağız. Hadi sen devam et. Şöyle yapıştırdık çoğunu.
Şöyle. Bir yere sabitlen sen şuraya bir yere.
Böyle yapıştırdık, yapıştırdık. Hepsini bitireceğiz. Gecede nasıl parladığını göreceğiz. Değil mi?
Anne sen bir yere sabitle onu. Bana yardım et.
Ha.
Ha?
Niye sen yapacaksın? Senin odan.
Ben de bir an ben yapamıyorum ki.
Nasıl?
Gerisi bu zaten gördüğünüz gibi bitti.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hepsini böyle bantladık. Şimdi bunları gökyüzüne asmaya.
Hadi. Anne benim boyum yetişmiyor. Nasıl yapacağım?
Ee, dur bakalım o zaman. Elif'in boyu yetişmedi arkadaşlar. Tamam. Ben hallederim.
Yetişmiyor.
Arkadaşlar <laughs> bulduğumuz yöntem Elif'i sandalyeye çıkartmak. Haydi Elif, haydi bu işi yaparsın sen. Zıplaya zıplaya. Hadi azıcık daha yatağın kenarına çık. Ben tutayım. Haydi tutuyorum seni. Merak etme. Kendin istedin. Yapışkanı çıkardın mı?
Dur arkadaşlar, biz halledeceğiz şimdi. Yapışkanı çıkardın mı? Elif una. Tamam, o yapıştı. Onun sök etiketlerini. Bu kız her şeyi biliyor ya. Bu kız biliyor ya. Bu kızın her şeyi bilmesi şaka mı? <laughs> Dünyamızı tam şey yap öyle Elif. Yuva, tam böyle sen kafanı kaldırdın, senin üstünde gözüksün. Şöyle uzunlamasını yapıştır. Tamam mı?
Uzunlaması.
Ben yat şey sandalyeye tutuyorum. Bas. Biraz daha, biraz daha, biraz daha ortaya, ortaya geleydin. Gel, gel, gel.
Ay.
Bu kız böyle çok mutlu ya. Ya kaşınıyor, vallahi kaşınıyor. Kendi istedi arkadaşlar. Sandalyede tepesinde illa kendi videosu olacak. Kendi yapıştıracak.
<laughs> Ben kendim yapıştırayım.
Şöyle süsleyecekmiş odasını. Fazla yaklaştırma, şu tarafa koy. Aynı onlar ikisi. Şöyle bir yıldız daha.
Aç.
Ben mi açıp <laughs> vereyim sana kağıtları?
Hayır hayır ben açayım açayım.
Açsın. Böyle sandalye merdivene tırmandı. Sandalyemiz olmadı. Boy kısa geldi. Merdivene çıktı. Ama birazcık bu tarafa doğru. Ya her taraf bu tarafları bak, bana bak, bu tarafları. Tamam, onu çıkartma. Onu niye çıkardın? Kız seni parçalayacağım.
Çıktı açıldı.
Yay etrafa. Hep aynı yere yapma. Heh. Parmaklara bak, minnacık parmaklarla ya. Cadı. Al. Bir tane daha geliyor.
Bir tane kardeşim var.
Hı.
Tırnakları upuzun. Pis. Bir de tırnakları upuzun.
Kesmiyor mu?
Aa.
<laughs> Elif'ten al haberi.
Annesi de pasatları.
Elif'ten al haberi. Sen bugün tırnak günümüz biliyorsun değil mi? O kadar uzamasa da sonuçta oyun hamuru oynadığı için tırnakları şey yapıyor.
Annesi çok... Annesi de pasatları herhalde.
Niye annesi pasaklı olsun? Sen şimdi pasaklısın, ben de mi pasaklıyım? Sen kendin istemiyorsun.
Hayır hayır.
Annesi tırnaklarına özenmiyor. Okula giden çocukların tırnakları özenmesi lazım.
Anne öyle değil yani bak. Şöyle.
Bakayım. Dur. Nasıl? Güzel oldu. Şu boşluğa koy. Tam bak şu ortadaki boşluğa. <laughs> Tamam yapıştır sen, ben seni tutuyorum. Ah, Elif düşüyorsun. <laughs> Elif. Düşüyor. Düşecek. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Sıkı tutun. Bir tane daha var. Bekle. Bir tane daha var. Hadi. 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 Düşme.
Ne?
Bak şu kalkmış.
Ha?
Şu en baştaki kalkmış.
En başta hangisi?
Gel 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 şu tarafa bana doğru. En sonunda ha.
Sallama. Sallama.
Gördün değil mi? Tamam hadi onu da yapıştır. <laughs> Tutuyorum ben seni, tutuyorum. Hadi.
Ay bak gerçekten düşersen benim seni dersin ha.
Tamam tuttum. Hadi hadi. Aferin. <laughs> Aferin sana.
Sallamak iyi bir şeymiş ha.
He he ba ba. Ba. Sallama gibi bir şeymiş baba bu.
Sen salla.
Sallayayım o zaman. Sallayayım. Ne oldu? Sallama giydi. Şimdi bunun gecesi var. Bakalım gece ne olacak? Hadi in aşağı.
Mustafa Benim.
Akşam görüşürüz. Arkadaşlar akşam oldu. Tabii. Yatma saati geldi.
Anne bir şey fark etmedim.
<laughs> Ama biz ışığı söndürünce bunlar yansımıyor. Bak normalde var. Biz görüyoruz ama telefona yansımıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar anne hiçbir fark etmedim. Kalp yapmışım.
Ne? Tamam sen çok güzel şeyler yapmışsın da.
Kalp yapmışım.
Işığı kapatınca yansımıyor.
Ama kalp yapmışım kalp.
Olsun. Neyse bu kadar.
Arkadaşlar buradan kalp yalıyorum.
Arkadaşlar Elif size kalp yolluyor. Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Çok güzel videolar geliyor.
Size hoşçakalın.